Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber YouTube'daki videolarımızın izlenme sayılarını kısa sürede nasıl arttırabiliriz? Sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsetmeye çalışacağız arkadaşlar. Ekranda mevcut YouTube kanalımız bulunuyor. İzlenmeleri birazcık orantısız, dokuz tane izlenme var. Daha sonra aşağıya bakıyorum yüz tane, beş yüz tane izlenme var. Bugün bu istatistiklerin çoğunu arttırmaya çalışacağız. Gelin hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bugün sizlerle beraber bu işlem için hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya hesaplarımızın tamamını bakın şurada gördüğünüz gibi geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz seçeneği kullanarak kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Kategoriler kısmına tıkladığımızda da tüm oyun ve uygulamalarda da yine aynı şekilde farklı hizmetlerin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Mutlaka site içerisine bakabilirsiniz. Zaten linkleri açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Direkt tıklayıp en kolay şekilde siteye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sosyal medya butonuna tıklıyorum ve buradan YouTube'u seçiyorum arkadaşlar. Ardından sayfayı aşağıya kaydırdığımda burada bakın YouTube'la alakalı tüm ilanları görüntüleyebiliyorsunuz. Yani YouTube'la alakalı aradığınız her şeyi buradan bulabiliyorsunuz. yirmi üç farklı sayfada YouTube hizmetleri bulunuyor arkadaşlar. Ben sol taraftaki ilan tipleri kısmından izlenme kısmını seçeceğim arkadaşlar. Ve bakın buradaki mevcut izlenmeleri kullanacağım. İstediğim gibi YouTube izlenmelerimi bu site sayesinde arttırabiliyorum arkadaşlar. O yüzden hemen bir tane servis seçeceğim. Örneğin mesela YouTube'da yüz tane garantili izlenme diyor. Bundan alabiliriz bence. Sayfayı aşağıya kaydırdığımızda burada ilan detaylarını görüntüleyebiliyoruz. Bunları mutlaka okuyun. Yukarı kaydırdığımızda da ürünümüzü satın alabiliyoruz. İlk olarak arkadaşlar ürünü satın alma önce YouTube kanalımıza geliyoruz. Bir tane video seçelim. Örneğin mesela bu video dokuz izlenmiş. En az izlenen video büyük ihtimalle bu video. Hemen şöyle paylaş butonuna tıklayıp bağlantısını kopyaladım. Geliyorum, satın al dedim. Onaylıyorum dedim. Linkimi yapıştırdım ve satın almak istiyorum butonuna tıklıyorum. Ürünü artık satın aldığımıza göre arkadaşlar bizim hesabımıza gelecektir. Totalde dokuz tane izlenmemiz vardı. Bu yüz tane, yüz dokuz tane falan izlenme sahip olacak. Sizler de bu kadar kolay bir şekilde site içerisinde satın alım yapabiliyorsunuz. Ek olarak çekilişler kısmına geldiğinizde burada sitede farklı farklı yayıncıların düzenlemiş olduğu çekilişleri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz gibi istediğiniz yayıncının çekilişine tamamen ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz ve kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Ek olarak ilan ekle butonuna tıkladığımızda burada site içerisinde ürün satışı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz kategorileri kullanıp kurallara uyduğunuz takdirde ilan eklerseniz site içerisinde satış yapmaya şansı elde edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu izlenmemiz kısa süre içerisinde gelecektir zaten. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.